Şeklindeki kutunun tüm yüzeylerine şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırılıyor ve şeritler dışında kalan üçgen biçimdeki bölgeler boyanıyor. Buna göre boyanan bölgenin alanını birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Tamam. Şimdi önce şu üçgen alanını bulalım gençler. Şuradaki üçgen alanını buluyoruz. Bir kenarı y, tabanı y, yüksekliği y, alanı y kare bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Şuradaki üçgen alanını bulalım. E, tamamı y idi. Burası x ise o zaman şu kısım y eksi x. Burası da y eksi x. Yani y eksi x çarpı y eksi x bölü iki. Yani y eksi x'in karesi bölü iki. Şuradaki alan. Ne yapacak bu da? Y kare eksi iki x y artı x kare bölü iki. Bu da buraya eşit. Bu bir yüzdeki, bir yüzdekilerin e, şeyi. Bu bunları toplayalım şimdi. Paydaları aynı zaten. Payları topluyoruz. Y kare y kare daha iki y kare eksi iki x y artı x kare bölü iki. Bu bizim için bir yüzdeki bir yüzdeki boyalı bölgelerin alanları toplamıydı. Bundan bizde altı tane var. Yani bunu biz ne yapmamız lazım? altı ile çarpmamız lazım. Şurayı sileyim. altı ile çarpmamız lazım. altı ile çarparken ne yapacağız? Şu altı ile ikiyi sadeleştirelim. Burada üç kalsın. üçü dağıtacağım şimdi. üçü dağıtıyorum. Hepsi tek tek çarpacağım. üç çarpı iki y kare altı y kare eksi altı x y artı üç x kare. Sonuç olarak tüm küpte boyanan altı yüzün hepsinde boyanan alanın toplamı bu şekilde yapacak gençler. Cevabımız ne oluyor? Adana oluyor gençler.